Merhaba.
Evet. Herkese merhaba. Biz marketten oyun hamuru aldık. Gördüğünüz gibi rengarenk.
Evet.
Değil mi Melis'ciğim?
Burada kırmızı var.
Evet.
Burada da sarı var. Burada da mavi. Burada da yeşil. Burada da şey beyaz var. Burada da turuncu var.
Aferin. Şimdi biraz hamurlardan alalım. Hadi alalım bir tane.
Ben,
Arkadaşların görsün. Evet, ben turuncuyu aldım.
ben de kırmızı.
Evet. Şimdi açıyoruz. Açmamı ister misin? Yardım edeyim anneciğim. Evet, Melis'le şekil yapacağız. Öyle hamurumuzu açıyoruz. Melis daha önce onu açmış sanki.
Güzel.
Evet. Melis'ciğim istersen sen bunu al. Bu daha yumuşak şu anda. Değişelim mi?
Geçelim tamam.
Hadi değişelim. Ben kırmızıyı alayım. Sen turuncuyu al. Hadi. Önce ne yapalım arkadaşlarına bir bak. Onlar olsa ne yapmak isterdi sence hamurla?
Bence pasta, bence de kek.
Hadi yapalım birlikte o zaman, arkadaşların da görsün.
Tamam.
Hadi bakalım.
Pasta yapalım önce.
Yorumları da bekliyoruz.
Önce pasta yapalım.
Hadi pasta yapalım.
Küçük bir pasta.
Evet.
Arkadaşlar biraz görsün.
Evet, önce yoğuruyoruz böyle birlikte.
Ben biraz daha koparayım.
Hadi biraz daha kopar. Biraz açalım şöyle. Şunu şöyle yere alalım. Böyle gözüksün. Evet.
Ben de açacağım.
Bir saniye anneciğim, ben açayım. Evet. Sen pasta mı yapacaksın şimdi?
Hı hı.
Sen pasta yapacaksın.
Sen?
Kurabiye mi yapsam acaba şekillerden?
Ben de yapacağım.
Hadi bence pasta yerine
Bu, be, bu benim, o da senin.
kurabiye hazırlayalım. Kurabiye kalıpları hazırlayalım.
Ben de.
Tamam mı? Tabağımıza servis yapalım. Bence pastadansa kurabiyeler daha güzel olur.
Seninki kırmızı olduğu için sen pembe. Ve benimki de turuncu olduğu için benimki de turuncu.
Evet. Evet, balığımızın kuyruğu koptu. Yeniden açacağız galiba. Yapamadık. Şöyle.
Ben çiçek yapıyorum valla.
Çiçek mi yapıyorsun?
Hı hı.
Tekrar açıyoruz.
Çiçek, çiçeği kopar, sen de çiçek yap.
Hadi bakalım.
Bak çiçeğim ne güzel oldu.
Evet. Gerçekten çok güzel olmuş. Hadi servis tabağımıza koyalım. Hop, ben de balığı bu sefer kırmadan çıkarayım.
Benim sanki sevim.
Şöyle göstereyim size.
Ama benimki bir tane.
Şöyle bıçak yardımıyla yaparsam bence kırmayacağım bu sefer.
Seninki bu. Ama eline şöyle bir yer de daha iyi.
Şöyle yapalım. Evet. Az evvel balığı kırdım kuyruğunu. Şimdi çıkaralım. Çıkarabilir miyiz? Evet, çıkardık. Şöyle size de göstereyim.
Ben de biraz şinlam yapayım.
Hatta balığa birazcık şöyle göz yapalım.
Kırmızı da var baksana.
Ağız yapalım. Şöyle. Evet, balığımız şekilde oldu. Şöyle sunum tabağımıza da koyalım.
O şöyle şöyle daha iyi.
Tamam, öyle yapalım birlikte. Bakalım. Şöyle açalım. Şöyle siz görün. Size yakın bir şekilde yapalım.
Ben, ben, ben önce kurabiyelerimi yapacağım.
Evet. Melis'ciğim alabilirsin.
Bir tane, bir tane hamur alabilir miyim?
Sonra
Peki.
alabilirsin tabii ki de.
Şu kadar azıcık.
Evet. Ben bir tane daha yaptım şekil kurabiye. Şöyle tabağıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yaptık. Balık ve gemi yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Oyun hamurundan.
Ben gemi istemiyorum. Ama
Evet. Şöyle açalım. Size yakın şekilde. Evet. Bir tane de araba yapalım bence.
bence de doğru söylüyorsun.
Evet.
Aa, benimki olmadı.
Melis'cim yoğurman gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben üç tane hazırladım kurabiye tabağa.
Aa, ama
Şimdi Melis'te sıra. Melis de üç tane yapıyor arkadaşlar. Anneciğim önce açıyorsun. Böyle. Aç aşkım.
ben bunu açacaktım.
Evet. Evet Melis'ciğim, hangi şekilde yaptık?
Dayanmadım ben.
Hadi. Arkadaşların seni bekliyor ama hangi şekilde yapacaksın? Evet. Yoğuruyoruz. Açıyoruz. Evet, bence hamurun biraz daha büyük olsun.
Tamam.
Biraz daha kırmızı. Hah, kırmızıyla yapabiliriz. İstersen ben böyle yoğurayım, yardım edeyim sana. Sen aç, olur mu?
Tamam.
Teşekkür ederim aşkım. Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra kızım yoğuruyor. Evet.
Evet, açıyoruz onu çok. Biraz daha, biraz daha, biraz daha yoğuruyoruz. Böyle yoğuruyoruz, açıyoruz. Oklavayla açıyoruz, açıyoruz. Şimdi şekil verebilirsin anneciğim. Şimdi ben üç tane yaptım. Melis de üç tane yapıyor. Ve kurabiyelerimiz bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Melis'ciğim hadi bir tane. Bitti mi?
Hatta bitmedi.
Bitmedi mi? Kaldır anneciğim onu, kaldır. Direkt kaldır, çıkacak o. Evet. Şimdi alttan elinle al. Ben tekrar sana yardımcı olayım. Başka bir şekil yapalım. Bir tane de
Bıçak yapsam daha iyiydi.
çok bastırmadan. Evet. Alabilirsin. Evet. Ben şöyle yardım edeyim sana. Hemen şekile. Hangi şekli yapmak istersin peki Melis'ciğim?
Ben, ben, ben biraz da kurabiye yapacağım.
Şimdi başka hangi şekil yapmak istersin?
Ben, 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 ben,
Balık ister misin? Ama üç tane ben yaptım. Üç tane sen yapıyorsun.
ben, ben şundan yapacağım.
Arkadaşlara bay bay diyoruz.
Daha yapmadım ben ama.
Hadi yap sen. Tamam. Ay çok değişik oldu. Bu da Melis'in değişik kurabiye. Hadi gösteriyoruz şimdi arkadaşlara.
Kurabiye.
Evet. Üç tane anne yaptı. Melis'ciğim.
Ben de yapacağım.
Tabağını göster aşkım. Servis tabağını. Devam mı ediyoruz?
Hı hı.
Evet. Seninki güzel oldu. Sanki börek gibi oldu biraz da. Katmer katmer. Evet. Arkadaşlarına şöyle gösteriyoruz. Bu anne yaptı. Bunu Melis yaptı kurabiye. Şimdiden herkese afiyet olsun diyoruz. Ve bay bay diyoruz. Görüşürüz.